Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hatay'da Kuşçuluk kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün güvercinlerdeyiz. Kendi damımızdayız. Salmamızdayız. Ee, salmamızda arkadaşlar bir önceki videoda söylemiştim zaten. Ee, demiştim işte hediye kuşlar geldi falan, onları sizlere göstereceğim. Bu video bir gün geç gelir ama bunu da e, gününde yükleyeceğim yani arkadaşlar, merak etmeyin. Kuşlarımızın zaten birkaçını gördünüz. Salmamız da burada. Bütün kuşlarımız şu an, yani bana ait olan bütün kuşlar salmada arkadaşlar. Bir salmaya geçelim. Evet, e, burada arkadaşlar bütün, bakın içerideki dışarıdaki bütün kuşlar şu an bize ait, bayağı e, hediye falan var yani. E, bizim bir asker abimiz var. Kendisi uzman çavuş. Bana yaklaşık bir sene olmadı. E, iletişime geçmiştik arkadaşlar. İşte demişti ben e, kardeşim burada kuşu besleyeceğim, bana yardımcı olur musun? O zamanlardan kendisine yardımcı olduk. İşte birkaç şey, yani bir, birkaç bilgi verdik. Ondan sonrasında arkadaşlar işte zaman geçti. Kuş aldık kendisine falan fistan. Orada kuş beslemeye başladı. Eee... Bazı nedenlerden dolayı kardeşim dedi ben e, kuşları sana vereceğim. on iki tane dedi kuşum var. Onları dedi sana hediye edeceğim. Dedi e, başka yerde heba olmasınlar. Kendisine de buradan çok teşekkür ederiz. E, bize bu kuşları verdiği için. Kardeşim dedi kuşlar heba olmasın. Ben sana vereceğim. Sen ne istersen yaparsın. Biliyorsunuz biz de zaten yeni kuş alıştırdığımız için bize ilaç gibi geldi resmen. Kuşlarımızda neler var? Mesela arkadaşlar bakın şurada bir beyaz var. Arkasında bir çakmaklı taklacı var. Burada bir gümüş kuyruk bozması var. Şurada bizim tabirimizle ee, şey yapışkan arkadaşlar. Takla atıyorsa taklacı. Yani taklacı gibi duruyor. İnşallah takla atmaz. Kendisi güzel bir hayvan arkadaşlar. Takımlarımızı taktık. Bu beyazı zaten söylemiştik. Şöyle geçtiğimizde ise bakın bir taklacı daha var içeride. Onun yanında bir beyaz daha var. İki beyazımız var arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı safurumuz var. Çok güzel bir safur. Buradan videomuzu izliyorsa kendisine de teşekkür ederiz. Arkada da arkadaşlar gene bir kırmızı safur var. O da kendisinden. Önde bir mor patikli var arkadaşlar, bakın. Bu da kendisinden. Şurada bir e, sarı alaca. Böyle sarı alaca gibi gene bir kuş var şu. Ondan sonrasında şurada bir siyah alaca var. Bizim eski uçanlardaki gibi e, bir siyah alaca. Arkada da arkadaşlar bir tip bozması var. Bakın.
Bu da bir tip bozması arkadaşlar. Bunu da kendisinden toplam on iki tane kuş oldu. Bizde de on iki vardı. yirmi dört tane kuşumuz oldu arkadaşlar. Ee, ispirleri eş edeceğiz ama sarı gümüş, e, dişi ispirin erkeği sarı gümüş olduğu için bir türlü eş edemedik. Peki neden aynı yerde koyuyoruz? Şöyle geçelim. Kuşlar da bir şöyle gelsinler. Ben bir yem atayım arkadaşlar. Şuraya çıksınlar hepsi. Ee, size de görsellik olsun. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı da çıkardık. Şöyle bakın, daha iyi görürsünüz. Ee, bütün bizim de uçanlarımız dahil bütün kuşlarımız burada. Neden? Arkadaşlar e, yaklaşık üç gündür Antakya'da sağanak bir yağış var. Ee, o kümese koysak beş tane kuş koyacağız. Onun için e, biliyorsunuz o kümeste beş tane kuşa büyük. Ben dedim ki burası, hani diyebilirsiniz o kümes dar falan. Arkadaşlar bu kümes köydeyken biz bunun içine yaklaşık otuz beş kırk tane tenekeleriyle beraber yani kuş koyuyorduk ve uçuruyorduk. Zaten belki bundan önceki videoda da söylemiştim. Yani yavru da alıyorduk aslında. Onun için sıkıntı yok. Kümese sığıyorlar biliyorsunuz, tenekeler var işte, tenekelerin üstüne çıkıyorlar. Sığıyorlar ve sıcak oluyor içerisi arkadaşlar. Kuşların e, rahatsızlanmasını önlüyor. Ama o kümeste beş tane kuş sıkıntı çıkarabilir, hasta olabilir. Yani büyük ihtimalle hasta olurdu. Bugün güneş çıktı arkadaşlar Antakya'da. Birazdan güneş buraya da gelecek. Ee, güneş arkadan doğduğu için şöyle öne gittikçe arkadaşlar buraya güneş geliyor. Yaklaşık şu an e, saat on, tam on çift sıfır. Yaklaşık bir yarım saate kadar buraya güneş gelir. Ee, işte güneş çıktı arkadaşlar. Mesela şu an beş tane uçanımız var. Karagezimiz. Ee, ondan sonra hangisi? Karagezimiz, kırmızı çiçeğimiz, kırmızı gözü büyüğümüz, sarı postamız, bir de sarı gümüşümüz arkadaşlar. Bunları oraya alacağım ve e, bu kuşlardan iki tanesini, üç tanesini artık her neyse iki tanesi muhtemel alırım. Oraya koyacağım. Akşama falan uçururum çünkü iki üç gündür burada salmadalar. E, kümese alacağım, akşamüstü çıkar indir çıkar indir çıkar indir yapacağım. Yarın da muhtemelen uçururum. Ee, böyle kuşlara alıştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunların da zaten videosunu atarım sizlere. Ondan sonra e, peki neden hepsini buradan almayacağız oraya? Buradan almamızın, almamamızın nedeni Şu an salmada oldukları için yani neredeyse bütün gün dışarıyı görüyorlar ama uçanlar da bir on dakika on beş dakika anca görebilirler. Bu iyi değil ama salmada bütün gün dışarıyı görecekler. Onun için e, salmamız bizim kuş alıştırmamızda da çok etkili oldu. Öyle diyelim sizlere. Yani mesela iki üç gündür burada kara gezimiz, sarı gümüşümüz falan yem yediği için e, dün bıraktım arkadaşlar. Hani dedim hava alsınlar, kanatlansınlar biraz. İkide bir buraya, bunun üstüne, sağına soluna geliyorlardı. Böyle sıkıntı çıkardılar bana. Ama tabii bir iki gün orada yem yedikleri zaman sıkıntı olmaz. He orada mesela iki, daha, iki tane daha uçanımız olduğu zaman onları artık bu tarafa getirmem, düzenlerini de bozmam. Çünkü artık alışmış olurlar. Yani e, iki tane, yedi tane kuşumuz olur, daha kolay kuş alıştırırız. on tane kuşumuz olur, daha da kolay kuş alıştırırız. Şu an beş tane kuşumuz var. He gene kuş indirebiliriz, kuş da kaçırabiliriz. Yani yüzde elli oranla şu an şansımız var. Biliyorsunuz ben <laughs> bende biraz sabır var arkadaşlar. Yani kuş ne olursa olsun. Yani onu uçan yapmak istediğim zaman sabrediyorum, acele etmiyorum. En sevdiğim huylarımdan biri bu arkadaşlar. Ama e, işte bakalım kısmet. Kuşlarımız da burayı gördüğü için fazla da bekletmeye gerek yok. Çünkü bakın şöyle bütün etrafı görüyorlar arkadaşlar. Yani damı mamı her tarafı görüyorlar. Bütün günde açık oldukları için. Çok yağmur, sağanak yağmur olduğu zaman kapatıyorum kapılarını. Kalıyorlar. Ama arada bir güneş çıkıyor falan fistan, işte yağmur duruyor. Kapılarını açıyorum, yemliyorum. Zaten şu an yemlemeye çıktım ama kuşları oraya alacağım için baktım güneş var arkadaşlar. Ee, şey yapmadım. Yemlemedim. Yemimize de gelirsek şöyle açayım ben. Şöyle bir yem kullanıyorum arkadaşlar. İşte akdarısı, ondan sonra beyaz mısır diyorlar, ondan var. Normal bildiğimiz sarı mısır, buğday, e, cilben dediğimiz e, gene bir yem çeşidi var. Çekirdek var arkadaşlar, bezelye var, mercimek var, pirinç var. Yani bayağı karışık çeşitli bir yem. Ben bu yemi nasıl elde ettim? Ee, bir kilo, bir kilo damızlık yemi aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz çuvalla damızlık yemi satılıyor. Yani ben bunu den- deneme amaçlı aldım. Bakalım nasıl olacak, nasıl, güzel mi falan diye deneme amaçlı aldım. Böyle az. Yoksa biliyorsunuz ben e, çuvalla yem alıyorum. bir kilo damızlık yemi aldım arkadaşlar. iki kilo da normal işte mısır, buğday. Yani sert mısır, sert buğday. Bir de e, cılban dediğimiz bir yem çeşidi. Ondan arkadaşlar. üç çeşit. Bu normal kuş, yani uçan kuş için bu yem. Çütlüğe de kullananlar var tabi.
E, ayrı profesyonel olarak damızlık yemi olan da var. Ben işte bir kilo profesyonel damızlık yemi aldım. iki kilo da normal yem aldım. Bunları karıştırdım arkadaşlar. Kuşlara veriyorum. Ben gayet memnunum. Kuşlar canlı, hareketli. Soğuktan da etkilenmiyorlar çünkü işte ak darısı var, kızıl darısı var, bilmem her şeyi var arkadaşlar. Yani mercimek, ee, ondan sonrasına mercimek, pirinç, buğday, mısır, her şey var. Kuşun da bütün ihtiyacını karşılıyor. Tabi böyle olunca ne oluyor? Kuş ister istemez yani sağlıklı oluyor. Getirdiğimiz kuşlar da zaten bayağı sağlıklı arkadaşlar. Yani buradan tekrar tekrar Sefa abimizin eline sağlık. Gerçekten bayağı emek etmiş ve bunları bize hiç yani şey yapmadan, tereddüt etmeden bunları bize hediye etti. Kendisine de çok teşekkür ederim. Videolardan görmüş zaten işte yeni kuş alıştırdığımızı. Hiç tereddüt etmeden arkadaşlar bütün kuşlarını direkt bana verdi. Dedi kardeşim al, sen yeni uçuruyorsun. Yani gene istersen kendin koy, ister ee, ne yaparsan yap dedi yani. Kuşlar senindir. Biz de kendisine teşekkür ettik. Buradan da tekrar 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 teşekkür ediyoruz. İnşallah bu kuşları e, uçuracağız. Normal arkadaşlar sizlere şöyle söyleyeyim. E, bu kuşlar ben kendim almış olsam birincisi e, fazla sabretmem açıkçası, yani bunu söylemek gerekiyor. Yani zaten bu kuşlar kolay alışan kuşlar. Alacalı bulacalı işte kırma kuşlar oldukları için hemen alışan kuşlar. Posta gibi işte başka diğer kuşlar gibi değil. Fazla sabretmem ama hediye geldi arkadaşlar. Hakkını vermek lazım. Yani öyle harman, har savurup harman savurmak işte öyle bir tabir var. Öyle yapmamak lazım. Çünkü bunlar emek edilmiş kuşlar. Hani öyle pazardan git pazardan toplama değil yani. Gerçekten emek edilmiş, emek sarf edilmiş kuşlar. Biz de bunların hakkını vereceğiz. Ee, arasında dişi erkek karışık, bunu da söylemeyi unutmayın. Dişi erkek karışık. Her ne olur? Ben e, şu alacayı, içeriye giren alacayı arkadaşlar dişi görüyorum. Ben full erkek uçuracağım. Hepsini uçururuz. Kuşlarımız çoğaldıkça dişileri azaltırız. O alacamızı da arkadaşlar taklit yaparız. Taklidi bilmeyenler, bilmeyen arkadaşlar için de başka bir videoda anlatırım. Bugünlük de böyle arkadaşlar. Yani e, yeni kuşlarımız bunlar. Hediye geldiler. Yaklaşık yirmi dört tane kuşumuz oldu. İnşallah da daha da e, çoğalacak. Gelecek kuşlarımız da var gene. Ben şimdi uçan kuşlarımızı öbür tarafa alacağım. İşte iki tane de yeni kuş alacağım arkadaşlar. Fazla doyurmadım, onları aldıktan sonra bu kuşları doyuracağım. Günümüzde böyle devam edecek. Bu kuşlar da muhtemelen açık kalır çünkü hava güneşli. Ee, bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.